Herkese merhaba YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bir alkış. Çok heyecanlıyız. Yeni kameramızla çekiyoruz. Bir cumartesi günü yola çıktık ve şırdancıya, mumbarcıya gidiyoruz. Tuğhan nefret eder. Bu nedir? Bu?
Sakaryaspor'un logosu.
Neden bir Sakaryaspor logon var?
Kürşat hediye etti bana. Ben de namusum gibi saklıyorum.
Sakaryaspor'un bir adım daha önde olacağını söyleyebilirim.
Heyecanlı mısın? Şırdan ve mumbar yiyeceğin için.
Çok heyecanlı. Ne? Ben de mi yiyeceğim?
Yiyeceksin. Yiyeceksin kocam. Birlikte gidiyoruz. Anca beraber kanca beraber lafını duymadın mı hiç? İnanılmaz bir sıcak var bugün. Karadeniz'den bildiriyoruz.
Mart Kaptan baktırır ha.
Hazır mı kazma küreğin?
Gerçekten. <laughs>
Bugün başka bir şeyler daha yapalım. Bubble tea içmek istiyorum mesela.
Güzel fikir, evet. Onu içebilirim bak.
Düzce'deyiz bu arada. Düzce şırdanı mumbarı. Böyle bir şey yok. Karadeniz yemekleriyle alakasız. Bubble tea'ci de var yani. Düzce'miz gelişti lütfen. <laughs> Size güzel Düzce'mizi birazcık göstermek istiyorum. Şöyle. Güzel Düzce'miz. Işık hassasiyet yaptı aşkım gözümde, biliyor musun?
Şuna bakma.
O zaman gözümü kapatmam lazım.
Kapat bakayım. <laughs>
Biraz yükseltsene, aracın sesi seni bastırıyor. Sesin gelmiyor. Kulağıma bile ulaşmıyor video.
Nasıl yükseltiyor? A, A, S.
<laughs> Video.
Ben daha hiçbir şey yemedim.
Evet. Ben de yemedim.
Gerçekten şırdan mumbar mı yiyeceğiz?
Yiyeceğiz. <laughs>
Yiyeceğiz. İlk, ilk öğün bu mu? Yani.
Evet. Konsepti ben seçtim. Sen seçseydin senin istediğini yerdik kocacığım.
Sana böyle bir hak tanınmadı ki.
<laughs> Tanınmadı. Bir kaza olmuş. Ha, gördüm.
Bence araba gökten aşağı düşmüş. Bence Hesoyam falan yazdı adam.
Ne?
Oh shit. Here we go again.
Anlayanlar yorum.
Ne ne yazdı?
Hesoyam.
O ne ya?
<laughs> Sen G T A oynamadın mı?
Hayır. <laughs> Bakın biraz önce klimamızda ne keşfettim. Çok yüksek açayım. Klip çekeceğim. Haydi şimdi bütün eller havaya.
<laughs>
<laughs> Telif yemeyelim diye ben söylüyorum. Nasıl?
Çok iyi. Duyuyor musun ses?
Duymuyorum.
Zil çalıyor.
Zırrrr. <laughs>
Bana biraz tarif et de ne yiyeceğimi bileyim.
Hemen tarif edeyim. Bağırsağın içinde <laughs> pilav dolgulu. <laughs> Ya böyle anlatınca kötü ama tadı çok güzel.
Deniyor.
Şırdan da bir ineğin bir parçası. Her inekte bir adet olan bir parça.
Bir adet olduğuna emin misin?
Öyle sanıyorum.
Bence birden fazla vardır. Yoksa şırdanın nesli tükenir.
Ne saçma, ineğin nesli mi tükeniyor kocam ya?
İyi de adam bir oturmaya dört tane şırdan yiyor mesela.
Aşkım şırdan yiyen az bulunur ya. O yüzden de sıkıntı yok.
Ha.
Evet. Herkes yemez. Siz yer misiniz? <laughs> Ben yerim. Ben sakatatçıyım arkadaş. Ben her türlü ciğer, yürek, beyin, mumbar, e, böbrek, uykuluk, dil, kokoreç hepsini yerim.
Şırdan. Kokoreç.
Hatta kabuklu deniz canlılarına da bayılırım.
Şey yiyemedin, inci midyesini.
O çok ıslak bir şeydi. Iıı, o yenmez arkadaş.
Ambulans nereye gidiyor biliyorsun?
Ay.
Esoyama'ya gidiyor.
<laughs> Ya.
Şimdi aspirin yazması lazım işte.
Aspirin mi?
Can iğnesi.
Sarımsaklı da koyarız içine kocam. Ağzımın suyu aktı ya. Tuhan şu anda caymaya çalışıyor. Ben yemeyeyim falan diyor. Kaydı durduğum, durdurduğumda bana yalvarmaya başlıyor. <laughs> Ve hemen kaydı başlatıyorum. Kati surette yiyeceksin aşkım.
Yani yemek yemek mi yiyeceğim yoksa tadına mı bakacağım?
Evet. Yemek yemek yiyeceksin. Birer şırdan birer mumbar yiyeceğiz.
Davut Güloğlu'nu biliyorsun değil mi?
Evet.
Düzce Belediye Başkan adayı.
O Davut Güloğlu, o Davut Güloğlu değil aşkım.
<laughs> O Davut Güloğlu, o Davut Güloğlu. <laughs> O.
Değil. Ciddi misin ya?
Evet, ciddiyim.
Ya ama o Güleyru malına katıla katıla değil.
Evet o işte. Güleyrim malına katıla katıla Düzce için çalışıyorum bundan sonra.
Ya saçmalama. Bakacağım ya. Saçmalama. Yalan bu arada. Bakacağım. <gasps> Yemin ederim. <laughs> Yemin ederim. Güleyru malına
Ne oldu sana?
Ne yanıyor?
Ay kırmızı yanıyor kocacığım, korkma. Nasıl göremiyorsun ya?
Yeşil yanıyor gibi.
Kırmızı yanıyor basbayağı.
Pembe yanıyor olabilir mi?
Hocam ya. Bu arada Tuhan renk körü. Ama linç yiyeceksin renk körü olduğun için. Çünkü renk körleri araç kullanamaz. Merak etmeyin, kendi teşhisini kendi koydu.
<laughs> Renk körleri niye araç kullanamıyor ki?
<laughs> Kırmızı turuncu ayırt etme.
Bak sarı yandı işte. Gördüm.
Yemin ederim Davut Güloğlu ne kadar kilo almış. Bakın.
Ne oldu sana? Sözünü veriyor. O gün ben evime yatmayacağım.
Davut Güloğlu'dan bize telif.
Ne oldu böyle?
Şaka.
Sevmem bu arada da.
Nefret.
Nefret.
Adam dediğin sabah kalkar gider.
Gider.
Ne yatıp duruyor? Sevmem. Bakın şöyle bir yer.
Az dur bakalım ne yapmışlar.
Çorbacı burası.
Burası abi iki tane şırdan, iki tane mumbar.
Oo, çok güzel bir çiğ köfte ikramı. Çok teşekkürler. Harika bir salata. Çok heyecanlandım. Aha geldi. Şöyle harika bir şırdan.
Bu tam neresi şimdi?
<laughs>
<laughs> He?
Midenin altında bir yer.
Eminiz değil mi?
Biraz daha şöyle.
Biz keşke birer tane söyleseydik ya. Bak sen iki dedin. Aklımı karıştırdın. Bu kadar.
Aşkım hazır mısın?
Hazırım.
İç sesim benim. <laughs> İç sesim.
Hadi ye artık. Lay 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 lay. Nasıl tadı kocam? Güzel mi? Güzel değil mi? Hayır, onu yiyeceksin hayatım. Mumbarından al biraz da. Hadi hayatım, bak bekliyor. Tuhan beni yesin, Tuhan beni yesin. Bak bağırıyor bak. Hadi biraz da şeyden al.
Aşkım beni blurlama
Ne oldu?
Lütfen ya.
Tavuk gibi düşüneceksin hocam bunu.
Ahır kokuyor ya resmen gerçekten.
Ahır sensin ya.
<laughs> O kokuyu anlay- anladılar yani.
<laughs> Oo, bakın ben nasıl yiyorum.
Neyini sevdin acaba? Tadı mı?
Hı hı.
Tadı yani.
Hı hı.
Böyle koku gelmiyor mu sana hiç?
Geliyor.
Güzel, güzel yani.
<laughs> Çok güzel. Hocam yiyeceksin. Hiç videoyu kapatmamı, bana yalvarmayı falan bekleme.
<laughs> No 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 no.
Yiyeceksin hayatım.
Hayatım teşekkür ederim. Bu kadar gaddar bir insan olduğun için.
Ne alakası var? Çok güzel. Hmm.
Bir de mumbar yiyeyim sonra bitsin bu ha.
Mumbarı yersin bu arada.
Koyun eti yemeyen, kuzu eti yemeyen bir insan nasıl yesin bunu?
Her şey psikolojik. Biliyorsun değil mi? Psikolojini sağlam tutarsan hepsini yersin.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu özverimi görüyorsundur umarım. Gerçekten elimden gelmiyor yani.
Tamam.
Elimden gelse midemden gelmiyor. Buna müsaade etmiyor, anlıyor musun?
Tamam, git kendine başka bir şey söyle hadi.
Hadi bak. Bunlar ne olacak?
Beni hafife alma.
<laughs> Sen bir ince bozuldun gibi.
<laughs> Neden?
Ne bileyim, pek öyle iştahlı yemiyorsun şu an.
Evet.
Kusma vlog gelir mi?
Usanma hocam.
<laughs> Saçmalama.
Aşkım o bayağı yoğun bir şey bu arada ve sen seni bozar gibi o. Seni hafife almıyorum ama yanlış anlamasın.
Her şey psikolojik. Biliyorsun değil mi?
Bir ince geliyor gibi ha. Kusma vlog.
Abi bunları paket yapsın. İyi değilim. Çok kötü midem bulandı. O kadar midem bulandı.
Bak bak çorbadan duman çıkıyor. Geldiğinde çıkmıyordu ha. Gerçekten <laughs> geldiğinde çıkmıyordu. Bak gerçekten şeyi çok iyi ya. Şöyle. Bayağı iyi.
Her şey psikolojik biliyorsun değil mi? Ne kadar aptal bir fikirdi. Kimin fikriydi böyle şırdancıya, mumbarcıya gelmek ve ilk öğünü burada yemek? Aa, bir saniye kapatıyorum.
Ne oldu sana?
Kalktık. Bir daha şırdan mumbar görmek, duymak <laughs> istemiyorum.
Tamam, nereye? Bubble tea'ye. Hadi Bubble tea'ye gidelim.
Evet, tatlı bir şeyler.
Bunu yemeyeceksen de köpeklere falan vereyim.
Şu an burada adamın gözü önünde yemeğini köpeğe vermek ayıp olacak.
En son Davut Gül'e söylüyorduk hatun. Hadi.
Bir iki dakika müsaade edin.
Nerede Bubble tea'ci?
Her şey psikolojik biliyorsun değil mi? Arabaya binmek ve yolculuk yapmak daha da kötü geldi. Bak göz, gözüm bile düştü, şu gözüm düştü.
Yerde bir şey var ya. Gözün mü acaba? Ben sana dedim, bunu dedim ilk öğün olarak yememiz doğru değil.
Geldik bu arada bubble tea içmeye. Hocam hemen sakız aldı bana. Siz siz olun. Şırdan mumbar ilk öğünde yenmez yani, bunu bilin. Ay, mide bulantısı.
Tamam, düşünme onu. Bunların hepsi neydi? Psikolojik. <laughs>
<laughs> Ahır kokusu alıyorum. <laughs> Naneli sakız her zaman benim mide bulantıma iyi gelir. Ve bunu çok iyi bilir benim kocam.
Hocam.
Oh.
Sen neli söyledin Bubble Tea?
<laughs> Ee, çilekli sen.
Ben Red Bull'lu. İğrenç mi?
İğrenç. Aa, sonra nereye gidiyoruz? Söyle bakalım.
Go kart'a.
Yeah! Lenslerimi çıkarttım bu arada. Batarmış gibi bir his geldi bana. Neyse, güzel bir cumartesi. <laughs> Biraz önce yaşadığım vehamet mi denir? Rehamet mi denir?
Rehamet.
Yoksa nikahtaki gibi keramet mi? <laughs> Aldık.
Sevdin mi?
Çilekli <laughs> istemiştim. Neyse, çok yoğun içerisi, o yüzden. Kalabalıktı.
Neyse ki sen çikolatalı da içiyorsun. Ben içmiyorum.
Neyse ki. Evet.
Neyse ki.
Neyse ki.
Benimkini içmek ister misin?
Iy, hayır.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bizim sesimiz nasıl çıkıyor? Baktın mı hiç?
Heh.
Heh.
Tamam.
Şöyle.
Ay ama ben çok üşüdüm burada ya.
Ya içecek de soğuk ya. <laughs>
<laughs>
O çocuktan geliyormuş ses.
Evet.
Ben köpek zannettim.
Saçmalama.
Yemin ederim ki bir köpeğin ayağına falan basarsın ses çıkartır ya.
Aa, oha, evet aynısıydı.
<laughs>
Ya kocam yok mu senin şöyle zekice şeylerin, <laughs> tespitlerin ya? Allah Allah. <laughs> Şerefe. Hop.
Al bakalım. Al. Buyur.
Dur dur girme dur girme.
Hokkabazım ben. Mekandan kalkıp sandalyesini düzeltmeyen insanları hiç sevmem.
Nefret.
Nefret. yüz T L verdin diye bir kahveye böyle sandalyeyi bırakıp gitme hakkına sahip değilsin.
Değilsin.
Herkes ayık olsun. Hadi gidelim. Geldik. İşte bunlara bineceğiz şimdi. Buna binmeyiz herhalde ya. Bu biraz tuhaf bir araç. Kendine bak. <laughs> Her şey hazır. Gidelim.
Şimşek, hazır mısın?
Evet.
Hangisi fren?
Hangisi fren lan?
Evet. Allah'ım, ayakkabımın önü benzin olmuş ya. <laughs> Ha, arabam yamuldu. Olamaz.
Kolum koptu. Çekeceğim seni. Gel arkamdan gel.
Neler yapıyorsun? Kulakları. Hey. Her yerim titremekten kaşındı.
Titremekten mi?
Evet.
Üşüdün mü?
Hayır aşkım. Dırrr'dan dolayı titriyorum. Baksana benim otomobilim biraz...
Yerle bir gitmesin.
Ben yemin ederim yerle bir gittim. Herhangi bir çıkıntı olsaydı ben kalça çıkığı falan olabilirdim. Benim aracıma bakın. Benim aracım yolda düşüp bin parçaya ayrılsa garipsemeyecektik.
İstersen bir de araba yıkayalım ha. Sen araba yıka.
Olur, olur, olur. Hadi. Ben çok iyi araba yıkarım bu arada. Bilmeyenler için.
Ya ama kameran su olabilir.
Olmaz. Sen merak etme.
İnce ince sular çıkıyor ya aşkım.
Gibi mi? Yıkamaya geldik. Yes be, adamın gibisin ya kocam. Adamın yetmiş yedi saniyesi kalmış. Şunun arkasına bekleyelim. Ben Tuğhan'dan bir araba istiyorum ama asla almıyor bana onu. Onu da söyleyeyim yani size.
Arabayı koyalım ama aşağıya muhakkak, tamam mı?
Evet, çok ucuz bir araba alacağım.
Şimdi. Ya o ne o? Araba bile değil o.
Hmm.
Üstü yok, altı yok, bir direksiyonu var.
Pır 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 pır.
Gazı bile yoktur. Belki kolludur.
Sıra bizde.
Paran var mı?
Yo. Ya şurada var işte birkaç lira.
Kaç T L ki bu?
iki T L galiba.
Zam gelmiş aşkım ona. Arabayı yıkayacağım da jetonlaymış herhalde.
Kaç tane?
Yani bir jeton bir...
on beş lira abi jeton. Bir jeton suya gider sadece.
Tamam. O zaman şöyle on beş.
Kartla alabiliyor muyum?
Az önce senin sesinin tamamını kaydetti. Mikrofonla gittiğin için market. Ve sonra ne dediğini dinledim.
<laughs> Yani kaç para?
Kart çekmişsin lan arabayı yıkamaya. <laughs>
Önceden iki liraya biz yıkıyorduk arabayı.
Doğru, şimdi olmuş otuz lira.
Şimdi on beş lira.
otuz lira değil mi?
Hayır. Evet.
<laughs> E ben yıkayacaktım.
<laughs> Sen yıkayacaksın işte. Bu köpük.
Sen atamadım bir jetonu ya.
Ya buraya şey koymuşlar. Geçmiyor ki burada. Bir atsana Allah aşkına bir at. Şey söyleyeceğim sana. Ee, basarken uçma, tamam mı?
Ah! Burnuma bir şey girdi.
Aşkım sana bir şey söyleyeceğim.
Ya daha önemli bir şey var. Burnuma bir şey.
Hayır, burnundan daha önemli. Şimdi bunun süresi olacak ya. Arabayı köpüklü bırakma, yettir, tamam mı? Yoksa bir on beş daha verirsin.
Yoksa bir on beş lira. <laughs> Merak etme, o iş bende.
Gör, oynat bakalım. Şunun haline bakın. Ne yapıyorsun sen, deli misin? <laughs> Ölüyorduk lan. Aşkım bana filan tutarsan keserim ha. Keser beni. Bırak sen bırak. Aşkım ben yıkayayım ha istersen, sakın basma da.
Evet evet, çabuk, yüz yetmiş yedi saniye. Maalesef aracımızda şöyle bir <laughs> delik oluştu. Çok özür dilerim.
Önemli değil aşkım, canın sağ olsun.
Yanlışlıkla oldu çünkü onu tutamadım bir türlü. Denedim ama başaramadım.
Biliyordum ki ben zaten yapamayacağım.
Başaramadım.
Sana bir şey olmadı ya. Önemli olan o.
Ve bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sevmişsinizdir. Biz çok keyif aldık. Böyle videolar istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Böyle çılgın <laughs> videolar. <laughs> O zaman kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı, bir sonraki videoda kendinize çok
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İyi bakın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Bak, kanala abone olmayanları da görüyorum. Sakın hileli kurdalık olmasın. Öpüldünüz.
Ben öpmedim.